Ben Oğuzhan Ünal. Bugüne kadar 100'ü aşkın seminerimizle KPSS adaylarına bu zorlu süreçte ışık tutmaya çalıştık. Yaşanmış tecrübeler ve sınav kazandıran tüyolarla binlerce adayın atanmasına vesile... Evladım, buradayım ben, burada. Bana baksana. Neyse, ikinci sınıflar ve üçüncü sınıflar için yol haritası niteliğinde, dördüncü sınıflar ve mezunlar içinse doping etkisi yapan bol eğlenceli, full aksiyonlu bir seminer için seni de bekliyoruz. Ayrıca çekilişle 44 kişiye indirim ve tüm ikinci, üçüncü sınıflara KPSS'nin şifreleri ve yaprak testlerde Kastamonu Pegem'den hediye. Haydi bu KPSS seminerine gelsene. Seminer çok güzel.